Ali Karahasanoğlu, 23 Mayıs 2022 tarihli köşe yazısı. Akşener, Allah, mahşer, namus derken eşcinselliği getirmeye çalışıyor. İktidara gidiyoruz diyen ama tek başına seçime girmekten korkan, bir de değil yanına 5 parti birden alan, 6. partiye ise oha yani bir de PKK'nın uzantısıyla mı ittifak kuracağız? O kadar da değil yani diyerek millet gerçeği çakmasın diye kenarda tutan Meral Akşener. İstanbul'da üye sayısını 100 bin yapmış. Bununla övünüyor. Ama sorsak AK Parti'nin İstanbul'daki üye sayısı kaç diye İyi Parti'yi 10'a mı yoksa 20'ye mi katlar, tam rakam bulamadım. Ama şu kesin ki Türkiye genelinde AK Parti İyi Parti'yi 20'ye katlamış. Bu rakamlara rağmen İyi Partililer çıkmışlar, iktidara yürüyoruz diyorlar. Nereye yürüdükleri ortada. Gaylere destek vermeye başladıktan sonra, homolarla yol yürüdükten sonra artık yol yürüdüğü tiplerden bir şeyler kapmış olmalılar ki kimle yan yana gelirlerse onun kelimeleriyle konuşuyorlar. İslam'ın yasakladığı Lut kavmi fiilini meşrulaştıran İstanbul Sözleşmesi'nin tekrar yürürlüğe girmesi için Danıştay'da dava açıyorlar. Sonra aziz, helal, inşallah, hak kelimeleriyle konuşuyorlar. Yok yok, 2 saatlik konuşma içinde bulabildiğim din eksenli kelimeler sadece bununla sınırlı değil. Bir yandan Ömer olmaya geliyoruz derken diğer taraftan Anıtkabir'e gidip iman tazeledik diyen hanımefendinin, bir yandan hacca gidip başörtü takan, sonra dini kavramlarla alay eden, domuzu götürdük diyebilen Canan Kaftancıoğlu'na gezicilere sahip çıkan, bir yandan milliyetçilik yapıp hemen ardından PKK yandaşı Selahattin Demirtaş'la kahvaltı hazırlığı yapan Akşener. Dün İstanbul'da 100 bin üye kaydına ulaşma sebebiyle sevindirik olup yaptığı konuşmada bakın hangi dini kavramları kullanmış. Aziz, helal, hak, inşallah, Allah, nasip, aile, razı, kul hakkı, mahşer, nefsini ezen, Cenabı Hak, hesap, namus, haktan yana, hakikatten yana. Aynı kelimenin defalarca tekrarlandığını hatırlatayım. Hani siz ateist HDP ile işbirliği yapıyordunuz? Onun eş başkanına kahvaltı hazırlıyordunuz. Bu ülkede yıllarca dindar insanlara gerici sıfatını yapıştıran CHP ile resmi ittifak yapıyordunuz. Ne oldu da dini kavramlarla konuşur oldunuz? Diyanet İşleri Başkanı'na laf yarıştırıyordunuz. Eşcinsel dernekler bir laf söylüyorsa siz iki söyleyip yarışı kazanmaya çalışıyordunuz. Ne oldu da şimdi namus kavramından bahsediyorsunuz? Homoseksüelliği bir hastalık değil, cinsel yönelim hakkı olarak görenlerle yarışa girip İstanbul Sözleşmesi geri getirilmelidir. Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla sözleşmeden geri dönülmesi mümkün değildir diyerek gay dernekleriyle, homoseksüel kuruluşlarla birlikte İstanbul Sözleşmesi'nin iptali davasını Danıştay'da birlikte istiyordunuz. Şimdi aile mi diyorsunuz? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı'na Netanyahu benzetmesi yapıyordunuz. Şimdi kul hakkı mı diyorsunuz?
Sadat'ın kampları var, askeri eğitim veriyorlar diyordun Meral Hanım. Savcı çağırıp sordu, belge veremedin. Şimdi iftira diyorsun, kul hakkı diyorsun, mahşer diyorsun. Ne oldu Meral Hanım? Şehidin bacısına küfür edeni partinizde tutmaya devam ediyorsunuz. Şimdi bir de Cumhurbaşkanı'nın annesine küfreden Canan Kaftancıoğlu'na sahip çıkarak küfürcülükte nasıl zirve yaptığınızı ispatlıyorsunuz. Ama mahşer diyorsunuz. Kul hakkının hesabı sorulur diyorsunuz. Edebiyat yapacağınıza şehidin bacısına küfreden terbiyesizin üzerinden bize kul hakkını anlatır mısınız? Mahşerde sorulacak hesabı anlatır mısınız? Kendilerine iftira atıldığını iddia ederken şehit bacılarına bile, devlet yöneticilerinin annelerine bile küfredenlere sahip çıkarak iktidara yürüme yolunda tüm ilkesizliklere imza atacaklarının örneğini verenler. Katarlılar sınavsız tıp fakültelerine girecek, Türk öğrenciler boşta kalacak alçak yalanını uyduranlarla yol yürüyenler. Şimdi Allah diyor, inşallah diyor. Göçmenleri kimyasal silahlı halkını katleden Esed'in insafında Suriye'ye yollamaya kalkışanlar. Mahşerdeki hesabı unutanlar. Şimdi konuşmalarında 100 defa Allah deseler, 1000 defa inşallah deseler zalimliklerini unutturabilirler mi? Vicdansızlıklarını gözlerden kaçırabilirler mi? Bugün burada 100 bin üyeyi kapı kapı dolaşıp İYİ Parti'ye kazandıran teşkilat mensuplarımız var. Allah onlardan razı olsun diyen Akşener'e soruyorum. İktidara geldiğimizde göçmenleri ülkelerine göndereceğiz sözü vererek kaydettiğiniz o 100 bin üyeler, sizin mahşerde hesap sorgulamanız olacak. Farkında değil misiniz? Homoseksüelliği meşrulaştıran İstanbul Sözleşmesi'ni geri getirme sözü vererek üye kaydedip sonra da Allah razı olsun diyorsunuz, öyle mi? Senin de sorumluluğun olan dönemde 400 bin atanamayan öğretmen varken şimdi AK Parti iktidara geldikten sonra o sayı 70 binlere indiği halde utanmadan atanamayan öğretmen edebiyatı yapıyorsun, öyle mi? Senin üyesi olduğun DYP'nin 1992'de iktidara geldiğinde koalisyon ortağı olduğu SHP, şimdiki CHP ile birlikte çıkarttığı 40 yaşta emeklilik rezaleti, şimdi ittifak yaptığın DSP, şimdiki CHP iktidarında bir çırpıda 65 yaşa çıkartılarak oluşturulan erken yaşta emeklilik mağduriyetini şimdi sen çözme vaadinde bulunuyorsun, öyle mi? O sorunu bu milletin başına dert eden sen değil misin? İttifak yaptığın CHP değil mi? Ki sanki AK Parti yüzünden EYT sorunu çıkmış gibi iftira dağıtarak kul hakkına giriyorsun. Bunlardan hesap sorulmadığı için bir yandan Allah derken, hesap derken yalanda, sahtekarlıkta sınırda tanımıyorlar. Dün şöyle diyor Akşener, 92 puanla atanamamış, 58 puanla yanındaki arkadaşının atandığını görmüş ve evden dışarıya çıkmak istemeyen 24 yaşındaki gençlerin annelerinin babalarının acılarına şahit olduk. Dürüstsen, ahlaklıysan, kul hakkından haberin varsa, mahşere inanıyorsan, imtihanda 92 alan varken 58'le atanan bir kişi gösterir misin Akşener? Ama lütfen biri müzik alanında, diğeri matematik alanında olmasın.